Evet arkadaşlar, bugün 3 watt okuma lambası olarak geçmekte olan Baykuş modeli tipinin 12-24 volt dönüştürülmesini yapmış bulunmaktayız. Ürünümüz 5 voltla 30 volt arası olarak çalışmaktadır. Anahtar devresi de aktif olarak kullanılmaktadır. Artı eksi fark etmez, çalıştırabiliyorsunuz. Anahtarımızı açtıktan sonra şu an gördüğünüz üzere ürün 5 voltta çalışabiliyor. Birazcık arttıralım. 12 volt yapalım. Gördüğünüz üzere 12 voltta da çalışmaya devam etmektedir. Aynı şekilde 24 volta çekelim. 24 voltta da çalışmaktadır. Benimki en fazla 27 volta kadar desteklediği için 26.8 volt gördüğünüz üzere çalışmaktadır. Bu ürünümüzde artı eksi olayı fark etmiyor. Bilginiz olsun. Artı eksi fark etmez. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Genellikle gemiler, tekne aydınlatma olarak tercih edilir. Bazı müşterimiz de güneş panellerini de aydınlatma olarak tercih etmektedir. İyi günler dilerim.